Herkese selamlar. Evet, bu videomuzda sizlerle birlikte Rampage markasından almış olduğum yeni bemol mikrofonumu incelemek üzere karşınızdayım. Bizlere sunmuş olduğu kompakt yapısı ve RGB aydınlatması ile birlikte ise fiyat performans bir mikrofon olduğunu söylemem gerekiyor. İstemiş olduğunuz gibi kayıtlarınızda ve oyunlarınızda kullanabileceğiniz oldukça şık yapıda Rampage Bemol'ü yine aşağıdaki linkler üzerinden açıklama kısmından bulabilirsiniz ve indirimli bir şekilde de şu anda ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ve şu anda bu videoyu sizler mikrofon üzerinden dinliyorsunuz ve videomun tamamını Rampage markasının bemol mikrofonuyla devam ettireceğimi söylemem gerekiyor. Video öncesinde bu mikrofonu denedim ve oldukça beğendiğimi söyleyebilirim. Ve videomun devamında ise tamamıyla bu ses kaydını sizler Rampage markasından almış olduğum bemol mikrofonum üzerinden dinliyor olacaksınız. Evet, tasarımından bahsedecek olursam da plastik bir yine ayağı ve bu ayağın ardında ise tamamen metal kaplama ve oldukça dayanıklı hissettiren bir malzeme yapısıyla mikrofonumuz bizlere eşlik ediyor. Tasarım anlamında gerçekten çok şık ve iki rengiyle birlikte ise setup'ınızda tercih edebileceğiniz hem siyah ki şu anda kullanmış olduğum ve setup'ımda gerçekten güzel duran bir renk olduğunu söylemem gerekiyor. Ve bir de beyaz rengiyle birlikte ise güzel renklerle karşımıza çıkıyor. Evet, bu ürünümüzün en sevmiş olduğum özelliklerinden birisi ise bu ürünümüzde gürültü engelleme modunun bulunduğunu dile getirmem lazım arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde gürültü engellemeye bastığım zaman şu anda sesimi gürültü engelleme modu açık bir şekilde duyuyorsunuz. Şu anda tekrar bu mikrofonum üzerinden gürültü engellemeyi kapattım ve normal modda sizler sesimi dinlemiş oluyorsunuz. Yine sesi tamamen kapatabileceğimiz bir alan bulunuyor ki RGB vesaire tamamen kapatıyor ki yine burada mikrofonun kapalı olduğunu anlayabiliyoruz. 360 derece bir renk seçeneğimiz bizlere sunulurken alt tarafta ise gizlenmiş bir şekilde sesi tamamen açıp kapatabileceğimiz bir bölmemiz daha döner bir şekilde bizlere sunulurken tasarım detaylarından birisi oldu. Ayarlama yapabileceğiniz bir de arkadaşlar yine standımızın klipsi bulunuyor ki bu klipsle birlikte ise istemiş olduğunuz konuma sizler mikrofonu getirebiliyorsunuz. Bununla birlikte en altta bulunan şöyle kısmı gösterecek olursam da RGB aydınlatmamızı rengini değiştirebiliyoruz. Şöyle tıkladığım zaman görmüş olduğunuz gibi renk aralarında geçişleri gerçekleştirdiğinde ortaya çıkan renkler canlı ve bu canlılığını koruyan bir de alt tarafta ekstra şerit dediğimiz bizlere eşlik ediyor. Gerçekten çok güzel. Şu anda mikrofona yakın bir şekilde konuşuyorum ve sesim tam olarak bu şekilde mikrofon üzerinden duyuluyor. Dediğim gibi daha önce testlerini gerçekleştirmiş olduğum için yine mikrofonu beğenerek kullandığımı söylemeliyim. Hızlı bir şekilde sizlere bu mikrofonun bizlere sunmuş olduğu özelliklerden de bahsedecek olursak da şu anda Rampage'in sitesine giriş yaptım ve buradan tercih edebileceğiniz şekilde renk tercihlerini yine sizler seçebiliyorsunuz ve bizlere burada sunulan diğer özellik detaylarını da görüntüleyebiliyoruz. Peki hangi cihazlarda sizler bu ürünü kullanabilirsiniz? Yine Windows, macOS, Android ve iOS cihazlarda, yani en düşük cihazlarda dahi sizler bu ürünü kullanabilir ve kayıt yapabilirsiniz. Eğer ki bir oyun kanalınız veya herhangi bir şekilde farklı inceleme kanallarınız vesaire bulunuyorsa da yine bu mikrofon tam olarak sizler için arkadaşlar. Tercih etmiş olduğunuz şekilde istemiş olduğunuz gibi Ayar yapabileceğimiz alanımızda bizlere sunuluyor ki özellik anlamında RGB LED aydınlatması, gürültü engellemesi, hızlı bir şekilde sessiz alma, yüksek çözünürlük, çift kutup deseni, anlık kayıt dinleme, kolay ses ayarı ve geniş uyumlulukla birlikte dolu dolu özellik seçenekleri bizlere sunulurken dediğim gibi fiyat anlamında ise oldukça uygun fiyatlı ve şu anda indirimli bir şekilde alabileceğiniz bir ürün olarak karşımıza Bemol modeli çıkıyor. Yine buradaki stüdyo ses kalitesinin detaylarını görüntüleyebiliyorken 192.000 Hz 24 bit aralığında bir yine stüdyo ses kalitesi sunarken 2 metre uzunluğunda kablosu ki oldukça uzun ve özelliklere baktığımız zaman mikrofon tipimiz çift kapsüllü kondenser, yani 2 olarak geçiyor ki kutup desenleri ise kardioid omni çok yönlü olarak bizlere sunuluyor. Frekans tepkisi 20 Hz 20.000 Hz arasında ve tasarım olarak da siyah renk ve beyaz renk tercih edebileceğiniz üzere ve RGB aydınlatmasıyla başarılı bulmuş olduğum bir yine estetikte mikrofon olduğunu dile getirebilirim. Ses performans özelliklerinin ise az önce bahsetmiş olduğum örnekleme oranı, hassasiyet olarak da eksi 38 desibel artı 3 desibel ve sinyal oranı olarak ise yine 85 desibel olarak bizlere sunuluyor. Ürünümüzün bizlere sunmuş olduğu kutlaması bu şekilde arkadaşlar, oldukça pratik ve yine kompakt yapısıyla kutumuzun içerisinden çıkan detaylarda hemen hızlı bir şekilde göstereceğim üzere bir adet kullanım kılavuzumuz. Bu kullanım kılavuzunun ardında ekstra stand ayaklarımız ve içerisinden çıkan yine Rampage çıkartmalarımız ve teşekkür kartımız da bizlere sunuluyor. Ki tabii ki de olmazsa olmaz ürünümüz de ön plana çıkıyor. Evet, yavaş yavaş videomuzun burada sonuna gelmek istiyorum. Umarım sizler de videoyu beğenmişsinizdir. Bu videomu da sizlerle birlikte Rampage markasından almış olduğum yeni Bemol mikrofonumu incelemek üzere karşınızdaydım. Bizlere sunmuş olduğu yüksek çözünürlüklü ses ile birlikte ise sizler bu videonun tamamını yine Bemol üzerinden dinlemiş oldunuz ki benim de oldukça hoşuma giden bir mikrofon olduğunu söylemeliyim. Evet, yavaş yavaş videomuzu burada sonlandırmak istiyorum. Kendinize bakın, hepinize. Görüşmek dileğiyle.